Independent Türkçe Bilim ve Teknoloji Dünyası'ndan herkese merhabalar. Ben Esra Öz. Bu hafta bilim dünyasında büyük projelere imza atan bilim insanlarının hobi olarak başladıkları, sonrasında da profesyonele doğru yaklaşan sanatsal çalışmalarından söz edeceğiz. Bunların arasında fotoğrafçılıktan resme, dans gösterisinden film yapımcılığına kadar uzanan farklı seçenekler var. Şimdi ilk olarak beyinle ilgili yaptığı çalışmalarla dünya çapında ses getiren, şeffaflaştırma teknolojisinden yeni mikroskop geliştirmeye kadar uzanan farklı keşiflere imza atarken yapay zeka teknolojilerini de işin içerisine katan Almanya Helmholtz Enstitüsü'nden Profesör Doktor Ali Ertürk, fotoğrafçılığa olan ilgisini ve bu alanda yaptığı çalışmalarını anlatıyor. Bilimle ilgilenirken fotoğrafçılıkla da ilgilenmeye başladın hobi olarak. Bu hobin nasıl gelişti?
Kariyerim biraz mikroskopla başladı. Daha çok mikroskop teknikleri kullanarak işte hücrelere, sinir hücrelerine bakmak gerçekten güzel, çekici şeyler. Çünkü nöronların da şekilleri güzel. Tabii onun mikroskoplarda iyi çekim yapabilmek için mikroskopları anlamak gerekiyor. İşte objektifleri, işte onların değişik özellikleri, nasıl işte mikroskobik çekim yaparken işte bu ne derler, aperture, shutter speed, ISO gibi bu numaralar ne demek, bunları anlamaya çalışırken mikroskopik şeyler zaten o hani böyle kamerayla ilgili şeyler öğrenmeye başladım. Ve hemen bunu belki fotoğrafçılığa geçirmek istedim. Hani belki birbirini pekiştirir diye. Öyle işte bir kamera alıp orada da kendim test ettim dışarıda. İşte sinir hücresine bakarken böyle, dışarıda ağaca, denize bakarken böyle. Beraber gelişti bir anlamda diyeyim, doktoraya başladığım zamanlardan beri, 2003 yıllarından itibaren.
Fotoğrafçılık hobi olarak başladı ama sonrasında profesyonelle doğru ilerledin. Sergiler açtın. Bu süreç nasıl oldu?
Fotoğrafçılığım geliştikçe böyle değişik açılar yakalayıp değişik yerlere giderek, özellikle tabii bilim adamı olunca biraz geziyorsunuz, konferanslar falan. Böyle benim tarzım daha çok geniş açılarla işte doğayı çekmek, gece görüntülerini veya şehirlerin gökdelenlerin manzaralarını çekmek. Aklım, yani böyle belli bir yer koleksiyonum olunca bir sergiyle başlamak istedim. Öyle işte ilk sergimi o zaman 2006 veya 7'de Münih'te yapmıştım. Ondan sonra San Francisco postdoc için gittiğimde orada da bir sergi yaptım 2010 civarlarında. Sonra Münih'e tekrar döndüğümde grup lideri olarak işte junior asistan profesör olduğum zaman da O zaman da işte bir büyük sergi yaptım 2015'te. Bu benim en önemli sergimdi. Orada biraz daha emek harcadım. Hani o bir 13-14 yıllık birikimin sonucu böyle bir paylaşım yapmak istedim.
Fotoğrafçılıkla ilgilenmek isteyenlere neler önerirsin?
Fotoğrafçılık çok zevkli bir şey. İnsanların kendini geliştirmesi aslında çok zor değil. Bu benim için de öyle oldu. İnternette, YouTube'de, değişik kanallarda birçok bilgi var fotoğraf teknik olarak. Onun haricinde tabii ki değişik siteler var. İşte 500px veya işte DeviantArt, 1x.com gibi. Oralardan böyle değişik fotoğraflara bakılıp biraz böyle ilham anlamında, inspiration anlamında örnekler alınıp yapılabilir. Yani fotoğrafçılık sadece illa böyle güzel çekim yapayım, sergi yapayım, satayım değil. Onun belki en önemli şeylerinden biri hani o anı yaşamak, bir doğaya gidiyorsunuz, yürüyüş yapıyorsunuz, onu heyecanını yaşamak. Hani bu biraz hayatı renklendirmek açısından güzel bir şey. Farklı bakış açıları yakalamak mesela, bu da güzel bir şey. O anlamda insana katkılar da verebiliyor. Değişik yerlere gittiğiniz zaman acaba değişik görüntüler nasıl yakalarım? Bu biraz da bilimle alakalı. Hani orada da aynı düşünceye sahibiz. Hani belki bir o anlamda hem kendimizin değişik değişik düşüncelere bakış açımızı genişletmek açısından güzel. Hem de gerçekten bir hobi, kendimizi rahatlatmak açısından güzel. Öyle almak lazım yani. Çok illa ciddiye almamak lazım. Yani bu bir sanat, bir hobi. Öyle görmek lazım.
Şimdi Northwestern Üniversitesi'ne gidiyoruz. ALS Araştırma Merkezi'nin yöneticisi olan Doçent Doktor Hande Özdinler, resime hobi olarak başlayıp bu alanda ne gibi çalışmalar yaptığını anlatıyor. Şimdi sizin de sanata uzun yıllardır çok ilginiz var. Hem bilim yapıyorsunuz, çok yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz, hem de sanata zaman ayırıyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Neye göre seçtiniz? Bu süreç size bilim yaparken nasıl destek oluyor?
Bir hikaye var. İki kişi ormana gitmiş, ağaç kesecekler. Bir tane sürekli ağacı kesmiş, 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 kesmiş. Ötekisi ara sıra duruyormuş, ara sıra duruyormuş. O sürekli kesen değil de o ara sıra duran daha çok ağaç kesmiş. Ötekisi sinirlenmiş. Ben hep çalışıyorum demiş. Sen durmadan duruyorsun. Benden çok ağaç kestin. Nasıl oluyor? İşte sen tembelsin, sen şöylesin. O demiş ki ben durduğum zaman demiş <laughs> baltamı biliyordum demiş. <laughs> Diğeri baltasını bilemeden durmadan vuruyor, vuruyor, vuruyor. Sanat biraz da beyni bileyen bir şey. Yani hani sürekli oku, sürekli oku, sürekli oku ama müzik dinle, resim yap, şarkı söyle. O olduğu zaman beyin bileniyor. Yani sanat bilimle aslında iç içe. Yani sanatla ilgilenen beyin, hani cortical connections dediğimiz o beyindeki o bağlantılar güçlü oluyor. Mesela müzik yapan müzisyenlerin beyin bağlantıları ile ilgili bir Journal of Neuroscience makalesi var. Onların beyin bağlantıları farklı. Yani müzisyenlerin beyinleri farklı çalışıyor. Ressamların beyinleri farklı çalışıyor. Çünkü bir görme, o visual olarak görme ve onu üç boyutlandırma çok büyük bir beyin kapasitesi gerektiriyor aslında. Yani sanatçıların beyinleri farklı ve güzel bir şekilde aslında entegre oluyorlar. Dolayısıyla hani sanatçılar bu işten anlamaz, sanat şöyle falan değil. Sanatçıların aslında beyinleri çok iyi. Dolayısıyla beyin konusunda özellikle sanatı katmak, biraz da sanatçı olmak, biraz da böyle yaratıcılığı arttırmak çok önemli. Çünkü buluş yapmak için yaratıcı olmanız gerekiyor. Kutunun dışında düşünmeniz gerekiyor. Herkesin görmediğini görmeniz gerekiyor. Yani bir sanatçının mesela hani bir üç boyutlu bir resme bakıp beş boyut görmesi gibi sizin de hani üç boyuttan beş boyuta geçmeniz, hiç görülmemiş bir şeyi görmeniz gerekiyor. Dolayısıyla hani nasıl sanatını yapıyor hani o ikisi beraber iç içe geçmiş bir şekilde aslında. Hani ara sıra da cumartesi günü sabaha karşı 3'te <laughs> aşağı inip resim yapıyorum. <laughs> Çünkü şimdi evimizin alt katını ben resim atölyeme çevirdim. Eşim bazen beni evde bulamıyor. Bir bakıyor, aa aşağıda resim yapıyormuşsun falan. <laughs> İşte arada böyle bir ilham geliyor, istek geliyor, renkleri karıştırmak istiyorum. O renklerin açılımı hoşuma gidiyor. O bir birliktelik hoşuma gidiyor. Yepyeni bir şey çıkıyor. Hiç tahmin etmediğim bir şey çıkıyor. Yeni bir ihtimal çıkıyor. Bir şey çıkıyor falan. O zaman mesela o geni, bu geni, bu proteini falan düşünüyorum. İşte bu ion channel, bu bina, orada belki böyle olur, böyle olur. O böyle bağlantıları kurmama yardım ediyor. Hiç düşünmediğim bağlantıların olacağını görüyorum. Ve o olasılıkları arttırıyor. Ve de olabilirlik ihtimalini arttırıyor. Dolayısıyla hani <laughs> bilmiyorum hani resmi ve sanatı çok da birbirinden ayırt edemiyorum. Çünkü resim de renklerin uyumu, hani bilim de mantıkların ve olasılıkların uyumu. Bilimde mesela buluş yaparken çok farklı bir duygu. Çünkü önünüzde bir cookbook, önünüzde bir şey yok. Yani onu ilk siz bulacaksınız. Bir bilgi yetiştir, yani onu ilk siz bileceksiniz. Bazı deneyleri mesela yapıyorsunuz, sonuç çıkıyor. O öyle bir duygu ki yani bunu dünyada ilk ben biliyorum yani şu anda. Bunu ilk ben gördüm. Korkunç bir duygu. Resim yaparken de mesela o renk bu renk karışıyor falan. Ben bunu ilk ben mi gördüm yani o yepyeni bir şey yaratmak, o heyecan, o duygu, Onun için de biz zaten eşimle Art Love Science Foundation, yani Sanat Bilimi Sever Derneği kurduk. Amacımız da işte hem sanatla hem bilimle ilgilenen böyle çocukları, o beyinleri desteklemek. Onun için hani hayatımızda ne kadar çok sanat, bilim varsa hayatta o kadar anlamlanıyor. Onun için de bu hem ben biraz resimle ilgileniyorum. Çünkü çok müzik kabiliyetim maalesef yok. <laughs> Her ne kadar dedemin bulduğu 3 oktavlık bir sesim varsa da <laughs> ara sıra şarkılar söylesem de eşim birazcık susar mısın <laughs> diyene kadar <laughs> en iyisi ben resim yapıp diyeyim. <laughs> Evin altına iniyorum. Yani bence ne kadar çok sanatla ilgilenirse insan o kadar da kendini bilime hazır hale getiriyor.
Şimdi siz hani hobi gibi anlattınız, dernek kurduk dediniz ama siz sergiler de açıyorsunuz. Biraz bunlardan da söz eder misiniz?
Evet, evet. En son evet sergileri açıyoruz. Çünkü şimdi neden sergiler açıyoruz? Aşağısı doldu. Resimler çok fazla. <laughs> Bu resimleri göstermek istiyorum tabii insanlara. Ondan sonra en son Chicago'da Chicatolia diye bir yer var. Bu sanatçıların, Chicago'da yaşayan sanatçıların yaptığı eserleri sergileyen bir yer. Orada en son sergim oldu. Tam Covid'den sonra tabii zor bir süreçti. Ondan sonra ondan önce de Avustralya'da Perth şehrinde sergimiz oldu. ALS MND konferansının içindeydi. İşte Harvard'da sergim olmuştu. University of Illinois at Urbana-Champaign'de sergimiz oldu. Chicago şehrinde bir sergimiz oldu. Yani farklı farklı sergilere, küçük sergilere de katılıyoruz. Ondan sonra işte bazen öğrencilere, çocuklara yaptığımız resim tekniklerini de göstermeye çalışıyorum. Çünkü yepyeni bir teknik geliştirdim. Buna da Özdin Art dedik, trademark aldık. Çünkü şimdi <laughs> benim tabii deney yapma merakım hiç bitmediği için Ebru yapma, Ebru şekli, yani Ebru yapma biliyorsunuz suyun üstünde karışmayan, suyla karışmayan o yağ gibi farklı bir fazla boyaları karıştırıyorlar. Ve ondan sonra onu da kağıda geçiriyorlar. Sonuçta kağıda geçtiği zaman o iki boyutlu oluyor ve böyle çok güzel desenler çıkarabiliyorsunuz. Onu iğnelerle yapıyorlar. Ama resmi iğneyle suyun üstünde yapıyorsunuz, kağıda geçiriyorsunuz. Şimdi bu iki boyut. Ben dedim ki ben bunu üç boyut katabilir miyim? Şimdi kafa çalışıyor. Üç boyut nasıl katacağım Ebru'ya falan filan. O zaman dedim ben bunu kanvas üzerine yapayım. Ebru'yu kanvas üzerine yapayım. Ama bu sefer bana öyle bir solvent lazım ki Kuruduğu zaman hani o üç boyutu yapabileceğim bir şey olsun. Bu sefer ben tabii deneyler başladım. Bir de akrilik mi olacak, yağ mı olacak, hangisi olacak? İşte akrili yağa karıştırdım. Bu sefer onun solventi ne olacak? Onun solventi bunda mı olacak, şunda mı olacak? O solvent onunla karıştırdım, buna buna karıştırdım. Tabii bizim <laughs> basement bir deney laboratuvar atölyesine döndü. Ondan sonra işte bütün solventleri farklı farklı konsantrasyonlarda çalıştım falan filan. En sonunda yaklaşık bir 6 ay falan deney yaptım. En sonunda akrilik boyaların içinde çözüyor, tamam mı? Ve kuruyor. Kuruduktan sonradan da o boya kendi identity'sini, kendi kişiliğini koruyor ve yanındaki boyayla karışmıyor. Şimdi bu çok önemli. Çünkü resimde mesela sarı yapıyorlar, mavi yapıyorlar, yan yana koyuyorlar. Ortada böyle yeşil oluyor. Yani o boyalar hep birbirine karışıyor. Ve mesela 100 senelik, 200 senelik resimleri müzelerde gördüğünüz zaman o konturlar çok fazla kalmamış. Çünkü artık bir zamandan sonra boyalar hep birbirinin içine giriyorlar. Ve tabii 100 sene, 1000 sene sonra bunların hepsi böyle bir ortak renk olacak mesela, bir kahverengi gibi bir şey olacak. Şimdi benim yaptığım yöntemde bir mikrometre, one micrometer, yani bir mikrometre resolution yakalayabiliyorum ve her boya kendi rengini tutuyor. Mesela yeşil varsa, özür dilerim, sarı varsa, mavi varsa yeşil olmuyor. Yine sarı oluyor, yine mavi oluyor. Öyle güzel, böyle incecik, detaylı, korkunç güzel böyle renk karmaşaları yaratabiliyorum. Aynı zamanda bunu kanvas üzerinde yapıyorum ve kuruduktan sonra üç boyutlu oluyor. Dokunabiliyorsun. De buradan bakıyorsun mesela yeşil gözüküyor. Buradan bakıyorsun mavi gözüküyor. İşte bunun tekniklerini uğraşıyorum. Renkleri konuşturmaya çalışıyorum. Hani nasıl bilimde genleri konuşturmaya çalışıyoruz. Genlerden proteinler, proteinlerden networkler, networklerden analizler falan filan onları yapmaya çalışıyoruz. Bu sefer de resimde de renkleri konuşturmaya çalışıyoruz. Çünkü her rengin aslında anlatmak istediği bir hikaye var. O rengi o rengiyle getiriyorsun, bir hikaye anlatıyor. Bu renkle bu renge getiriyorsun, bir hikaye anlatıyor. O renklerden hikaye çıkarmaya çalışıyorsun falan. Çok güzel bir şey. Ondan sonra işte ve nihayet bunu yaptık. Üç boyutlu Ebru oldu. Çok şanslıydım ki Türkiye'den bir sanatçı gelmişti Chicago'ya. Dedim ki bizim evimize gelir misiniz dedim. Size resmimi göstereceğim dedim. Gelemem dedi. <laughs> Korktu. <laughs> Dedim lütfen gelin. <laughs> Neyse geldi, bizim evimize geldi basement'a. Ona gösterdim resimlerimizi. Dedi bu çok güzel bir şey dedi. Bu dedi yalnız siz buna Ebru demeyin dedi. Bu Ebru değil dedi. Bu yepyeni bir şey dedi. Siz yeni bir resim yapmışsınız dedi. Buna dedi hatta siz yeni bir isim verin dedi. Trademark alın dedi. Yani o kadar mı dedim. O kadar. Ne diyelim ne diyelim. Adım soyadım Özdiner olduğu için Özdin Art dedik.
Trademark başvurusuna başvurduk ama hani Amerika'da böyle şak diye trademark almak zor. Bu sefer de işte geldiler, baktılar onun ne özelliği var, ne şeyi var falan. Evet, ilk defa resim tarihinde uzun 75 seneden beri hiç kimseye trademark vermemişler resim konusunda. Ve ben işte bu mikrometre resolution'da hücre diyorum, <laughs> renkleri birleştiren ama karıştırmayan bir yöntemle 3 boyutlu ebru yaptığım için buna biz Özdin Art deyip trademark aldık. Şimdi benim trademarklı bir resim yapma tekniğim var. Aşağıda da 150 tane tablomuz <laughs> var. <laughs> Şimdi işte onları satarak öğrencilere burs vermeye çalışıyoruz. Tabii çok zaman alan bir şey. Zannediyorum ki emekli olduğum zaman bu işte daha fazla uğraşacağım. Çünkü şu anda ilaç bulma çalışmalarımız da var. Ama arada hani durup beynimi parlatmam gerektiği zaman <laughs> aşağı inip resim yapmaya devam ediyorum.
Son dönemlerin en çok merak edilen ve ilgi gösterilen alanlarından bir tanesi Metaverse dünyalarının inşasında çalışan Intel'den Doktor İlke Demir, dansa olan ilgisini ve bu süreçte neler yaptığını anlatıyor. Siz hobi olarak dans ediyorsunuz ve bunu bayağı profesyonel denecek düzeye doğru götürüyorsunuz. Nasıl başladı bu hobi ve nasıl o süreç ilerledi?
Ben dans etmeye 15 yıl önce ODTÜ'de Eşli Danslar Topluluğu'nun derslerini alarak başladım açıkçası. Hani normalde üniversite zamanında böyle bir sürü topluluklar olur, etkinlikler olur. Bunlara nasıl katılabiliriz derken dans ilginç geldi. Yakın arkadaşlarımla gidelim ne oluyor diye. Orada salsa dersleri almaya başladım ve çok sevdim açıkçası. Daha sonra işte Amerika'ya geldikten sonra bunu devam ettirmeye çalıştım. Derken bir baktım aslında hani biz bilim adamları veya mühendisler olarak sürekli bilgisayara bağlıyız, sürekli çalışıyoruz, sürekli yerimizden kıpırdamıyoruz. Dans bunun tamamen zıttı. Sürekli ayaktasınız, sürekli insanlarla birliktesiniz, sürekli bir şeyler yapıyorsunuz, sürekli aktif olmanız gerekiyor. Ve bu balans çok güzel geldi. Bu çok güzel bir renk kattı hayatıma, öyle söyleyeyim. Böyle dans ederken ederken daha çok dans etmeye başladım. Derken işte öğretmeye başladım. Ders vermeye başladım. Hem salsa dersleri hem bachata dersleri. Derken işte bizim bir performans takımımız vardı. Onlarla bir sürü yerde gösteriler yapmaya başladık. Ondan sonra benim kendi sınıfıma, öğrettiğim sınıflara Biz de gösteri yapmak istiyoruz demeye başladılar. Dedim tamam, sizlere de koreografi yapalım. Hep birlikte gösteri yaparız. Sonra ben o sayede koreografi yapmaya başladım. Böyle derken yürüdü gitti. Sonra bir baktım böyle insanlar koreografileri çok beğenip bana gelip böyle aa işte şunu da koreograflayalım mı? İşte burada gösteri yapalım mı derken derken herhalde gösteri yapmadığımız yer kalmadı. Indiana'daydım o zaman. Tren istasyonlarında gösteri yaptık. Paten pistlerinde de gösteri yaptık, işte ballroomlarda gösteri yaptık derken böyle bayağı bayağı bir büyüdü gitti olay yani. <laughs>
Şimdi siz aslında Metaverse inşa ediyorsunuz, yapay zeka ve birçok yeni teknolojik alanlarda birçok yeni çalışma yapıyorsunuz. Ama aynı zamanda hobinizi de profesyonele doğru da taşımaya doğru adımlarınız var. Bunlar nasıl bir süreç ilerleyecek? Neler yapıyorsunuz? Biraz bunlardan da söz eder misiniz?
Ya sanırım biz <laughs> bilim insanları bir şeyi yapmaya başladık mı durmuyoruz. Hani en iyisini yapana kadar, <laughs> en profesyonelini yapana kadar içimiz rahat etmiyor galiba. Bu dans da öyle oldu biraz. İşte öğretmeye kendi grubumu kurmaya başladıkça biraz daha hani insanlar daha hani ne kadar kaliteli bir şey yaptığımı görmeye başladılar. O arada işte ben Indiana'dan Kaliforniya'ya geldim derken Kaliforniya'da başka bir dans takımındaydım. Bu sefer işte dünyaca ünlü profesyonellerin bir koreografisi var. Onu yaptık, onu öğrettik falan. Derken işte Covid geldi maalesef. Covid sırasında böyle hem takımlar şey yaptı, hem dersler aksadı, hem böyle artık sosyal hiçbir şey yoktu zaten. O yüzden şimdi biraz daha yeniden kurma aşamasındayız. Ders veriyorum her hafta, özel dersler veriyorum istediklerinde ama esas genel olarak her hafta cumartesileri ders veriyorum. Salsa ve bachata dersleri. İşte nasıl daha iyi müzikle uyum sağlanır, nasıl iyi partnerle uyum sağlanır, işte footwork nasıl yapılır, tek başına nasıl dans edilir, işte partner work nasıl yapılır falan. Şimdi orada da biraz bu şeyler başladı. Hani ya bizim niye işte gösteri yapmıyoruz, işte böyle güzel koreografi öğreniyoruz, neden bunları insanlara göstermiyoruz diye. Bakalım şu anki umudum <laughs> oraya da oradaki öğrencilerimden de böyle ufak da olsa bir takım kurup böyle burada bir sürü yerde bir sürü performans gösteri yapma olasılığı oluyor. Onlara bir şekilde cevap vermek. Onun dışında başka dans stüdyolarından da işte konuk sanatçı <laughs> derler ya, konuk eğitmen olarak workshoplar vermemi istiyorlar. Biraz onlara gidiyorum. Hani oralarda da biraz duyuyorsun. Çünkü hani Bu çok duyulmaya bağlı bir şey. İnsanlar sizi tanımıyor, insanlar sizi bilmiyorsa ne dersinize geliyorlar, ne takımınıza geliyorlar. Ki hani beni bilen insanlar genelde Indiana'daydı. Şimdi Kaliforniya'da yepyeni bir çevreyle, yepyeni bir de ben işte Bay Area'dan da Los Angeles'a taşındım. Los Angeles'ta bu grubu tekrar kurmak, bu ismi tekrar duyurmak biraz daha zaman alıyor ama şu an mutluyuz. İşte derslerimiz çok güzel gidiyor. Derslerimizi açık havada yapıyoruz. O çok güzel oldu. Böyle okyanusun ağzı çok güzel bir yerimiz var. Dans etmek isteyenlere de şöyle tavsiyelerimiz olabilir. Aslında yürümek gibi bir şey. Adım atıyorsanız dans edebilirsiniz demek. Özellikle salsa biraz daha komplike olabilir ama bachata için yürüyebiliyorsanız bachata yapabilirsiniz. Sadece duyduğunuz beatlerde basmaya çalıştığınız zaman zaten 1, 2, 3 tap, 1, 2, 3 tap diye bir dans. Ve bunu yani en yakınınızdaki dans stüdyosuna gidip öğrenebilirsiniz, videolardan öğrenebilirsiniz veya işte sadece eğlendiğiniz bir müzik bulup illa salsa bachata olmak zorunda da değil, swing yapabilirsiniz, tango yapabilirsiniz. Bir sürü dans var dünyada. Forró yapabilirsiniz. Hepsi çok güzel danslar bunların. Sadece sizi eğlendiren, kanınızı kaynatan hangi dans olursa onu bulun. Onun hakkında bir iki böyle basit adımlar nasılmış onu öğrenmeye başlayın. Ondan sonra da bol bol dans edin. Dansın pratikten başka bir yolu yok. Yani evde istediğiniz kadar kendi başınıza dans etseniz de eşli danslarda mutlaka işte bu dans geceleri oluyor, işte dans sosyalleri oluyor. Bunlara gidin ve bunlara gittikçe de zaten göreceksiniz siz de eğlenmeye başlayacaksınız. Karşınızdaki de eğlenmeye başlayacak ve bu hayatınıza çok güzel bir renk getirecek bence.
Pandemi döneminde Covid-19'la tanıştığımız süreçlerde bilimsel bilgileri halkın anlayacağı şekilde sadelikle anlatan virolog Doktor Semih Tarim, film yapımcılığı ve film müzikleriyle ilgili çalışmalarını anlatıyor. Şimdi virolog olmanızın yanında farklı hobileriniz var ve bu hobiler içerisinde müzik de var, sinema da var. Bunlar nasıl başladı?
Çocuk yaştan çizgi filmleri seven birisiydim. Ama o çizgi filmlerin çok özel bir gücü vardır. Zaten her çocuk sever diye düşünebiliriz. Ama benim için çizgi filmlerin özellikle fantastik dünyası, özellikle müzikleri çok aklımda kalan unsurlardı. Hatta sonrasında mesela en sevdiğim çizgi filmlerin bestecilerinin kim olduklarını öğrenip o bestecilerin çalışmalarını takip ettim ileriki yaşlarımda. O çizgi filmleri yapanların kim olduklarını öğrenip onları takip etmeye başladım. Tabii bir yaşta da ben 76'lı doğumlu olduğum için 80'ler ve 90'lar sineması da hayatıma ister istemez girdi.
Ve nedendir bilmiyorum ama özellikle korku sinemasına büyük bir merak saldım. Ama bu merak, hani kendim için demiyorum ama pek çok sinefilin tabiriyle hayranlık duyduğu bir sevgiye dönüştü. Ve o yüzden hayatımın çok büyük bir parçası sinema, hayatımın çok büyük parçası sinema ve müzikle geçiyor.
Şimdi sinema ve müzik de geçiyor ama bu hobi olmanın ötesine çıktı. Daha böyle profesyonel işler de yapıyorsunuz. Neler yapıyorsunuz bu süreçte?
Evet, ben eğitimim zaten virolog olduğum için doktoramı moleküler biyoloji ve viroloji üzerine yaptım. Fakat okul çağımda ve çalışma hayatımda sinema ve film müzikleri için de ayrıca okula gittim. Mesela şöyle söyleyeyim, ben lisans diplomamı üniversiteden mikrobiyoloji üzerine aldım. Sonra doktora yapmadan önce 8 sene laboratuvarlarda çalıştım. Ve o laboratuvarda çalıştığım sürece gece okuluna gittim. Hani saatleriyle gece okuluna ve sinema okudum. Hem sinema okuluna gittim 2 sene. Orada yapımcılık ve yönetmenlik bölümünü bitirdim. Arkasından da film müzikleri okuluna gittim. Orada da film müziği, beste ve orkestrasyon bölümünü bitirdim. Sonra da doktoraya döndüm ama bu esnada, yani viroloji doktorasına, ama bu esnada tabii çalışmaya başladım. Önce film müzikleriyle, Amerika'da daha çok filmlerin müziklerini yapıyordum. Bunlar kısa filmlerle başladı, sonra uzun metraj filmlere geçti. Amerika dışında İngiltere ve Türkiye sinemasından da yönetmenlerle beraber çalıştım. 22 sene oldu ve hala her sene en az bir filmin müziklerini yapıyorum. Sonra da film yapımcılığına başladım ama film yapımcılığını müzik kadar sık yapmıyorum. Mesela seneler önce yaptığım bir kısa film bayağı bir festivallerde gösterilip ödüller kazandı. Arkasından da bir uzun metrajlı filmin yapımcılığını yaptım en son Amerika'da. Ve o film de sinemalarda gösterildi ve şu an Amerika'da Netflix'e benzer kanallarda gösteriliyor. Ve şimdi bir sonraki filmimiz için yatırımcılarla anlaşmaya çalışıyoruz parayı toplayabilmek için. En son yaptığım, müziklerini en son yaptığım filmin de CD'si çıktı soundtrack olarak ve yakında da Spotify gibi yerlerde elektronik olarak dinlenebilecek ama diğer müzik albümlerim zaten Spotify ve benzeri yerlerde var. Hatta müzik çalışmalarım İstanbul'da Kalan Müzik tarafından Kalan Müzik belki dinleyenler biliyordur. Türkiye'nin iyi plak şirketlerinden bir tanesi. Onlar sağ olsun benim korku filmlerini derleyen bir albümümü çıkardılar. O albümde zaten hem CD olarak hem de Spotify gibi yerlerde arkadaşlar dinleyebilir. İsmi de Karanlık Senfoniler. Müziklerini yaptığım ve yapımcılığını yaptığım en son film Holiday Hell isimli Amerikan yapımı bir korku filmi. Başrolde de korku sinemasından iyi bilinen Jeffrey Combs isimli aktör oynuyor. Ve bu film sinemalarda gösterildi Amerika'da ve şu an Amerika'da da işte streaming platformlarında gösteriliyor. Ondan önceki filmimiz Dead West isimli yine bir korku filmiydi. O da sinemalarda gösterildi ve sonra Netflix'e geçti ve şimdi Amerika'da da diğer platformlarda gösteriliyor. Ondan önceki filmimiz de Ghostlight isimli yine bir korku filmi. Gördüğünüz gibi daha çok korku ağırlıklı ve o da şu an bazı streaming platformlarda gösteriliyor.
Yani neden hani illa bir korku filmi üzerinden gidiliyor?
Korku filmleri çok güzeldir aslında. Sanırım içgüdüsel olarak bir yakınlaşma var korku sinemasına karşı ki korku sinemasını seven bütün arkadaşlarım benzer düşünüyor. Bu biraz şey andırıyor. Mesela eskiden insanlar mağaralarda yaşarken ateşin etrafında birbirlerine hikayeler anlatır. İşte bu şekilde mitolojiler oluştu. Bu şekilde folklor oluştu zaten. Ben korku sinemasına da böyle bakıyorum. Biraz mitolojik bir havası var ve içgüdüsel olarak bu şekilde bir yakınlık diyorum ki korku filmi hayranı olan arkadaşlarımın hepsi bu şekilde bakıyor. Mesela kimisi korku sinemasına şöyle bakabilir. İşte çok vahşet dolu vesaire diye düşünebiliyorlar. Tabii ki öyle ama biz vahşeti sevdiğimiz için değil, hayır, tamamen kurgu olduğu için ve tamamen mitolojik özellikleri olduğu için seviyoruz.
Bilim dünyasında büyük projelere imza atan bilim insanlarının çok da bilinmeyen sanatsal çalışmalarının detaylarını öğrendik. Bilim ve teknoloji dünyasından yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın.